Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen hafta Cumhurbaşkanımızın açıkladığı aile destek programıyla ilgili başvurular dün E-Devlet üzerinden açıldı yirmi yedi Haziran itibariyle. Ee, sosyal medyada ve basında bu başvuruların sosyal yardımlaşma ve E-Devlet üzerinden yapılacağı söylenildi. Fakat bunu bu başvuruları şu an için sosyal yardımlaşma almıyor. İlerideki günlerde alır mı orasını bilmiyorum ama şu an için başvurular sadece E-Devlet'ten yapılıyor. E-Devlet'e giriş yapmadan önce kenarda not olarak bulunduracağınız bazı şeyler var. Zorunlu ve zorunsuz. Örneğin e, zorunlu olarak e, hanede kaç kişi bulunuyorsa bunların T C'si gerekiyor. E, zorunlu değil fakat ihtiyaç olan e, elektrik, su ve internet e, abone numaralarını istiyor. Ha, bunlar zorunlu değil fakat niye e, ihtiyaç? Farz edelim e, çekirdek bir aile var. İki çocuk, bir karı, bir koca ve evde tek kişi çalışıyor. Diyelim beş bin lira alıyor yuvarlak hesap. Elektrik, su, internet e, ortalama normal kullanımda beş yüz liralık da bir fatura gideriniz var. E, ne olmuş oldu? Sizin beş bin liralık gelir dört bin beş yüze düşmüş oldu. Hani bunu başvuru sonrasındaki incelemeye alındığında beş bin liranın dört kişiye dağılımıyla dört bin beş yüzün dört kişiye dağılımı kabul garantisi biraz daha fazla. O yüzden bunları da girmenizde fayda var. Eğer buna başvuruyorsanız bunları da girmeniz gerekiyor. İ B A N'ı girmeniz zorunlu değil. Bu size bağlı. Hani I B A N'ı girseniz e, kabul olunduğunda e, para işte I B A N'a yatar. Değilse zaten e, P T T üzerinden T C'nize yatar. Bunu bir şekilde gidip kimliğinizle paranızı çekebilirsiniz. E-Devletinize giriş yapıyorsunuz. İlk olarak önünüze bir e, okuma metni geliyor. Bunları kabul etmeniz için sonra iki tiki e, işaretledikten sonra e, devam tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra sizinle ilgili isim, soyisim, T C, adresle bilgileri geliyor. Bu bilgiler geldikten sonra yukarıdaki adres bilgileri bana ait şeklinde bir tik e, yapıp onaylıyorsunuz. Adres bilgisi size ait değilse muhtemelen adres, yeni adres beyanında bulunmamışsınızdır. Bu, bu sizin için sıkıntı yaşatabilir. Bu başvuruyu yapmadan önce ya da başvuru, başvuru süresi iki hafta, üç hafta, bir ayı bulur. Bu süre zarfı içerisinde adres değişikliği yapacaksanız adres değişikliği yaptıktan sonra başvuru yapmanızda fayda var. E, diyelim e, adresiniz her şey yerli yerinde, buradasınız. E, ben bu adreste oturuyorum deyip ikinci sayfaya geçmek için devam tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra size evet, hayır, evet, hayır diye seçenekler geliyor. Bunları tek tek okuyaraktan evet ya da hayır diyebilirsiniz. Size ilk e, birinci sırada Türkiye Aile Destek Programı'na başvurmak istiyor musunuz diyor. Buna evet diyeceksiniz. Çünkü siz bunun için giriş yaptınız. Buna hayır derseniz normal yardımlara geçer. Sosyal yardımlaşmanın işte doğalgaz yardımı, kömür yardımı ve nakdi yardımına geçer. Ha, bunlar zaten normalde olacak. Fakat e, aile destek programına başvurmak istiyor musunuz? Evet tıklayaraktan diğerlerini okuyup okuyup evet, hayır, evet, hayır şeklinde artık e, nasılsa durumunuz ona göre işaretlemeniz gerekiyor. Hemen şöyle bakalım. Ee, daha sonra e, önemli olan e, yerleri de bayağı bu yirmi altı yirmi dokuza kadar falan var. İşte kirada mı oturuyorsunuz, sosyal yardım alıyor musunuz, e, aylık kira, kira gideriniz nedir, e, kira mı, doğalgazlı mı, sobalı mı şeklinde sorular var. Daha sonra evde kronik hastalıklarla ilgili bir birey var mı? Varsa hangi cihazları kullanıyor? Evde altmış beş yaş üzeri kişi var mı? İşte ikiz oldu mu? Hamile var mı? Gibi sorular var. Bunları hepsini doğru bir şekilde işaretliyorsunuz. Daha sonra ihtiyaç ve talebinizi açıklayınız diyor. Burayı zaten bir şekilde açıklayacaksınız. Bunları bitirdikten sonra evet, elektrik, su ve internet bölümü geliyor. Bunlara da kesinlikle girin ki gider olarak görülsün. Değilse başvurunuz en azından bu biraz daha garantiye alınmış olur. Aboneliklere girdikten sonra yıl içinde ısınma desteği kapsamında tercih ettiğiniz destek türünü seçiniz diyor. Kömür yardımı, doğalgaz yardımı ya da ısınma desteği almak istemiyorum diye bir seçenek var ki muhtemelen ihtiyaçlı olan bir kişi olarak buraya girdiyseniz sobalıysa kömür, doğalgazlıysa doğal yar-, doğalgaz yardımı almayı tikleyeceksinizdir. Daha sonra tamamla dediğinizde varsa eksiğiniz sizi geri yönlendirip eksiğinizi tamamlamanızı isteyecek. Yoksa başvurunuz başarıyla tamamlandı diye bir sayfa gelecek. Başvurularınızın sonucunu öğrenmek için arada bir e, aynı yukarıya yazdığımız gibi aile destek ya da sosyal destek yazdığımızda seçenekler çıkıyor. İşte başvuru sorgulama diye. Başvuru sorgulama yaptığınızda süreç devam ediyor diyorsa e, muhtemelen sıra size gelmemiş, incelenmemiş halde beklen-, bekleniyorsunuz. Beklemeye devam edeceksiniz. Tamamlandığı şekil gelirse bunun iki seçeneği var. Bir, e, tamamlandı, red aldınız, onaylanmadı ya da başvurunuz onaylandı şeklinde bir e, yazı önünüze çıkacaktır muhtemelen. Hani başvurunun yoğunluğuna göre geri dönüş ya da e, bu normal başvurularda üç hafta bir ay bulabiliyor sonuçlanması ki bunda yoğun bir e, başvuru var. Yani bu bir ay süre içerisinde her hafta kontrol etmenizde fayda var. Onun dışında başvuruyu artık sonuçlandıktan sonra beklemeye kalacaksınız.